Ben 40 yıllık eğitim öğretim hayatımda sizin kadar gevşek ve yaramaz bir sınıf görmedim.
Kamil abi. Kamil abi.
Kamil!
Van Gölü Türkiye'nin en büyük gölüdür öğretmenim.
Yine rüyanda coğrafya sözlüsü oluyordun, değil mi?
Bu ne böyle? Bari karne günü uslu durun. Hepinizi sınıfta bırakıyorum.
Ne yani? Biz şimdi sınıfta mı kaldık? Olamaz.
Allah!
Dün çok kötü bir kabus gördüm. Öğretmen hepimizi sınıfta bırakıyordu.
Hayri, ağzını biraz hayra aç.
Evet çocuklar, sonunda karnelerinizi alma zamanı. Sırayla ismini çağırdıklarım yanıma gelsin. İlk olarak gel bakalım Mert.
Vay be, ortalamam da 85. Ucu ucuna almışım.
Akın, şimdi sen gel bakalım. Bu mükemmel notlarınla takdiri en çok hak eden sensin. Ve şimdi Hayri gelsin bakalım. Hayri, Türkçe sınavında adını bile yanlış yazmışsın. Hayri hiç doymaz yerine Hayri hiç durmaz yazmak nedir? Neyse, hadi yine iyisin. Sırf sen teşekkür al diye mümkün olduğunca fazla not verdim.
Hey, yaşasın! Yaşasın!
Ve Kamil gelsin.
Bunca yıldır tanıdım birçok insanı.